Luricina'yı tanımlamak hiç de kolay bir şey değildir. Çünkü Luricina'nın bir geçmişi var, bir de şimdiki hali var. Geçmişi güçlü, yeri titreten, sağlam basan bir Luricina, şimdi de zavallılar oynayan bir Luricina. Köyün ihtiyacı olan çok şeyler vardı. Onları yapma için yola çıktım. Çünkü ben başkanlıktan önce muhtar olduğum için görürdüm nelerin olduğunu, tespit ederdim. Beni en çok iten o oldu. Ve bunda da bilmem artık takdir halkındır ama başarılı olduğuma inanırım. iki bin altıda belediye başkanı olmadan en çok ihtiyaç duyulan şey köyde yıkık olan evlerin durumu. Atıl durumda köylülerimizin boşalttığı evlerin atıl vaziyeti en kötü görüntüydü. Ki bu görüntü tamamen ortadan kalkmadı, hala daha devam ediyor. iki bin altıda göreve geldiğimde ilk önce temizlikten işe başladık. Gerek moloz temizliği, gerek yol kenarlarının temizliği. Özellikle de köyün girişinde yıkık olan duvarları ve yine köyün girişinde olan eski mezarlığımızın duvarlarının yıkık oluşu, o çirkin görüntüyü kaldırmak için taş duvar ördük. Günlerle elemanlarım, ekiplerim, Akıncılar Belediyesi'nin ekipleri taş duvar ördü. Orada çok büyük bir çalışma yaptık. Bu aylarca da gitti, günlerce değil. Çünkü taş topladık ve ördük. O köyün girişindeki ilk çirkin görüntüyü ortadan kaldırdık. Daha sonra da yanına Akıncılar Belediye Parkı'nı yaptık. on beş bin T L'lik katkı alan bir Akıncılar Belediyesi'nin yüz yüz yirmi bin dolaylarında bir parkı halkına sunması hiç de kolay değil ve alkışlanacak bir durumdur. yetmiş ikide tam teşekküllü hastane olarak açıldı. Şu anda sağlık ocağı olarak hizmet veriyor. Akıncılar Hastanesi, Akıncılar Sağlık Ocağı olarak hizmet verir. Hastanemizin etrafını asfaltlayacağız. Ee, biz köyümüzde elektronik baskül kurduk. Üreticilerimiz sebepleri ondan. Elektronik baskül olur da ambar olmaz mı? Bir de tahıl ambarı yapmak görevimiz olacak bu dönemde. Köyüm için hayalini kurduğum en büyük proje köyümün o eski günlerine dönmesi. En büyük proje budur. Başka diğer projeler günübirlik projelerdir, olur. Onlar yapılır. Bizim için hiç de zor değildir. Ama en büyük proje köyümüzün eski Luricina olmasıdır. Hayalime ulaşmak için azimle, hırsla durmadan çalışmak gerekir. Ve onu da yapacağız, başaracağız. Bu dönemde yapacağımız en önemli şey bu gençlerimize arsa temin etmektir.
Bunun için benim uğraşlarım var. Gençlerimizi orada tutabilmemiz için en önemli nedenlerden biridir bu. Çocuklar için daha önceden yaptığımız gibi parklarımızı geliştirip bakımını sağlamak ve emniyetli bir şekilde oyun oynamalarını, günlerini geçirmelerini sağlayacağız. Yaşlılarımız için hizmetlerimizi biz aksatmadan sürdürmekte yaptığımız saç bakım ve onarımlarıdır, boyamaları, kesme falan. Beslenme açısından kendilerine seminerler düzenleriz. Bu önümüzdeki dönemde onu da eksiksiz her yıl devam ettireceğiz ve kendi bakımlarını yapacağız. Örnek aldığım çok belediye var. Tabii ki bunların başı yalnız Kıbrıs'ta değil, dünya belediyeciliğinde de belki de ilk sıralarda yer alan Mağusa Belediyesi'dir. Onun değerli başkanıdır. Bütün C T P'li belediyeler birer örnek teşkil eder. Her birinin ayrı ayrı mükemmel çalışmaları var. Belediyecilik hizmet işi, hizmet benim işim.
Yıldızlı belediyeler, mutlu kentler.